...da <laughs> o günkü. Lan dur insanları kaybedeceksin. Her zaman babamışım abi. Bu ki bir keşke çıldırdım lan. Aç lan Geçen videoyu yemiş Furkan'a... ...çok sert yorumlar atmışsınız. Bir bilinç bulunmuşsun... ...sabaha kadar o yorumları okuyup... ...kalamış Ahmet gibi ağladı kendisi anda da, da kameranın arkasında sevenlerine bir açıklama yapmak istiyor. Haydi o zaman. Takiciye bavet. O kafayı nasıl yaktın? Bu normal değil dayı oğlu. Kanka bunu zaten bu kız. Ayı güneş de yoktu ki. Ya. Yaktım, kafayı yaktım tertemiz. Terör örgütü üyesi Hakan Şükür de bana sallamış. Demek ki doğru yoldayım Allah razı olsun. Bize şaka maka yapma bize açıklama yap. geçtiler Üç kişi. Canım o anda çok yandı hiç. Isteriz, bir reaksiyon verdim yani bu normal. Aramızda öyle herhangi problem falan da yok arkadaşlar. Yani bazılarınız yazmışsınız ama öyle bir durum yok. Ya çok da sikimde. Tüm Türk halkından özür diliyorum. Kafayı eğme yanık yanık. <laughs> Türk halkına selam olsun. Selam olsun. İzmir'in dağlarında. Tamam al şimdi. Al kendini gider. Bir de senin yerine açıklama yapayım. O gün kendisi bir madde etkisindeydi. <gülüyor> <gülüyor> Bu adam da gergin görünüşlü bir adam. Biz onu öyle sevdik. Ona neden kızıyorsunuz? O sadece çabalıyor. Ben buraya geçiyorum sen hala orayı çekiyorsun. Bir yanlış bir sıkıntı var. <laughs> Bu işte bir kahpelik belik var. Tabii daha da fazla uzatmadan bugün ne yapacağımızı anlatacağım size. Herkese ekip evine topluyorum bugün. Yolda olmaları lazım. Birazdan gelecekler. Ay çok heyecanlı. da bir kışkırtma yapacağım. Olayımız da şu şekilde olacak. Attığınız yorumlardan dolayı Furkan'la yollarımı ayırıyorum diyeceğim. Sıçtım, tükürüyorum. Çok heyecanlıyım oğlum. Hemen kameralarımızı kuracağız. Sen olsan ne yapardın? Merhaba ben Altan Erkekli. Aramızda çok fazla muhabbet döndü çünkü bu lincin. Furkan da hatta ne yapacağım falan dedi. Gel bakayım. Hmm, öyle dedi. Gel ama, bakayım. Ama yine de bir sürü gündemimizi meşgul etti bu konu. Yoksa biz gece yatarken lan bize ne yazmışlar diye düşünmüyor. Klavye elini alıp da... Silah zannetme. Adam... Lan et bana bir küfür etsene. Am... <gülüyor> <gülüyor> Bak nasıl arıyorum. Cahoca hoca hoca. <laughs> Biz onu bize avukatlık. Oğlum bak. Krize girdim amına. Benim şakam yok. Şakayı birazdan yapacağım. Dur. Şakanın sırası gelince söyleyeceğim. Ya niye böyle yapıyorsunuz? <laughs> Allah Allah. Siz bunları evinizde denemeyin. Sakın ola. Mercek'i sileyim mi ben? Mercek kim lan? <laughs> Hakaret gibi mercek. Kardeşim Bilal yarım satır gülmene gerek yok. İnsanlar da biraz gülsün izin ver amına koyayım. Bunu ne paragraf attım be kardeşim ya kurban ol. Ne haber lan mercek? Mercimek. Ananı sikir. Ne diyordum en son? Kanka birinci mi kaybettim bugün? Sizin de kafanızı karıştırmadan hemen bir özet geçiyorum. Ben Furkan'ı ekipten atacağım. Furkan da sinirle bir şeyleri kakacak, dökecek. Sonrasında zaten Trabzonspor maçına gidecekti. O kasketini bir taksana kurban ol. Abdullah Avcı gibi geziyor lan. Taktik çalışma yapıyor. Bir şey deniyor. Rakibi şaşırtmak istiyorum. Sen yokken Şu kasketle maç izlemeye gidecek. Orada büyük ihtimal dayak yiyeceksin. Niye kardeşim? Kasketliler geri döndü kardeşim. Kasketliler geri döndü. <laughs> Yalnız Furkan zaten evden çıkacak. Evet. Ortadan kaybolacak. Aga Sarı'da ulaşacak. Ula ben internetten gezerken... Tek beni... bir korkum var Allah onu yaşatmasın. Cemre Solmaz'ın o para çalma şakasına dönmez umarım. Buruk ben azam aldım diyeceğim. Cemre ağladı orada. Papatya'yken yapraklarımı kopardılar. <laughs> Her evet, şu anda da hiç orada bir şey demiyor ya. O niye çekiyorsun lan? Seni çekiyorum lan. Almını sıkıla tuttum şimdi kasketini alacağım, atacağım yani. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız like istemiyorsanız hiç şaka yapmayın ve yorumlarda belirtmeyi Aynı zamanda da kanala abone olmayı unutmuyorsunuz. Öpüyorum sizi. Canlarım benim. Hemen kameraları kuralım. Ver bana. Tamam bu iyi mi? Ha gel bir fotoğraf çekinelim. <laughs> bir artımız var. Zaten bu çekim için kullandığımızdan dolayı kameralar hep ortada. Çok çaktırmayacak bir yere koyacağız. Onu oraya koy tamam mı kanka? Şöyle. Hatta şu şunun üstüne koy şöyle. daha iyi gözüküyor. Daha böyle doğal bir yere. Kulağının arkasına mı saklasak? orospu bunu çocuk. Abi bir geldiler. Sen bir senden. Buyurun. Hamza Bey geldi. Dostlar düşman var yanlış anlamazsın Say Bey. Oo milletvekili hemen içeri alalım. Oğlum. Kavrunu zorlama bence. Ben diyorum bu siteden atılmamız yakın, meşaleleri yakın. Koydum da onu nereye çekiyorum? Mekke Medine'ye mi çekiyorum? Şu şekil koyuyorum geldiler yapacak bir şey yok. Ne yapayım? Ne Abi geldiler abi. Evlere şenlik, var. Abi ne soracağım? Konya'dan mı getirdin? Konya'dan getirdim. Konya'dan getirdin mi? Korku'dan almış. Konya'ya gidip marketten bir şey almak mıdır Konya'dan hediye getirmek? Louis... Louis Louis... Kanka tabağını şimdi... Ne oluyor? Dedon gibi tabak kılıyor ya. Logan Paul'muşun kardeş. Ne alaka kanka? mısın da bulaşık diziyon? Erkek ne olur sen bir Aman Kimse yapmıyor kanka zaten. Yine diyor, içiyor, sıçıyor, sıçıyor. Kimse yapmıyor deme değil mi? Ben bu eve gelmiyorum. Bir de. Yani şey geldiği zaman yiyip içiyor, sıçıp olup gidiyorsun Sıks kanka. Bir şey değişmiyor. Yemiyorum da içmiyorum da, iç <laughs> da siktiriyorum. Ha, siktiriyor. ha iyi yemiyorsun içmiyorsun yani. Bak durdur. Oğlum yapma. Yap da. Allah aşkına ya. Ben bir şey yapmıyorum. Ben Abi su gitti bir tartışma. Su gitti bir şey. Ben mi yapıyorum kanka su gitti tartışma? Kim? Apo mu yapıyor amana koyayım? Ben apo apo tanımıyorum. Senin de tişörtü ne oldu? en kötü tişörtü gitti. ya gözümü kaldı anda. Oğlum ya hayır. Böyle pop gibi yemeyin. Yine kusacak kanka. Kanka ya. Adam her videoda bir ya soyunuyor ya, ya kusuyor amına koyayım kanka başka. Adam bir de şaka yapıyor yani. Orada <laughs> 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 yerinde koyuyorlar zaten hepimiz biliyoruz. Ben hep güleniyorum onlar koymuyor. <laughs> dostluğum <laughs> Furkan'la dostluğumuz zaten baki ama Furkan'ın çok uzatılacak bir şey değil. Zaten videonun olmaması gerekiyor. Zaten konuştuk <laughs> az bu. Kendini agresif göster, videoda ön plana çıkma. Üst bir hareket değil. Normal bir, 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 bir hareket Dostluk olduğunu düşünmüyor. Dostluk olarak iyi bir dost ama iş olarak... İş yok bunda. Arka plan mı? He? Arka plan mı? Yok hiç. Planında yok adam. Nasıl yani? Adam yok. Yok! Neymar yok! Sinirli de. Adamın kafası kapısı. İnsanlar izleyip gülüyor mu? bitti. Aşır Ve o zaman kanka biz bu anı bir daha yani sen misin? Falan. Çok fazla kendiniz anlam yüklemeye başladınız Çok ve bu beni Güzel. rahatsız ediyor. Bu ekibin amacı ucu beş yok Ben sizi alıyorum o. Ve dalga geçiyorum insanlara. Fener Batça Sökteşe. Dostluğumuz Böyle, baki. Öyle konuşursan dostluğumuz da baki Evet kendim, kendim mi? Nasıl hangi adamın karakterini söylesem hangi adamın karakterini söylesem? Tam ben de o zaman bugüne kadar kim bana yanağını uzat dedi. Tokat atmak istedi bir abi gibi ben yanağımı uzattım Ben kime saygısızlık yaptım? Bana yaptın oğlum. Babana saygısızlık yaptın. Oğlum baba sen nasıl konuşuyorsun Mertcan ya? Salak mısın onu oğlum? Alın şunu benim için. Karga video içerisindeki o baba muhabbetlerin falan siz... ...tegol mü sanıyorsunuz? <laughs> <laughs> dışarıdan görünen bu. Topunu sıkarım. Dışarıdan Dışarı. gör... Dışarı. Karga komik değilsin. Ha, tamam ya. tişörtünü giy. Tamam. Sen küçük yalda hmm. beş para etmez bir tiptin. Yanlış hmm. anlamadım. Şey... Oğlum sert giriyorlar birbirlerine ha. Trolle karışık geçiriyorlar. Şunları gazlayabilmek için. Şimdi bunlar ortamı ciddiye alacak. Bu ikili biliyor. Geri kalan bilmiyor şimdi. Biraz ortam gerilecek. Hayır, ben söyleyeyim. Vallahi bir yap, Bir dakika. Bir dakika. Ciddi konuşuyorsan böyle kelimeler kullanma. Ciddi değil bu adamla da konuş. Hamza Gam'a bak sen. Hamza Gam'a bak. Ne diyorsun? Neden lan Hamza? Ekipten bu adam gidiyor. Neden lan Yok. Hamza? Gitmek isteyen varsa yanında buyursun. Uğurlar olsun. Uğurlar. Nedeni de abim açık açık söylüyorum. Siz olayın farkına var mı? Savaştayız ulan savaş. Yavrum sen de bağırıyorsun. Ben bağırdım. Hayır, senin de farkın var. Siz de etten kemikten yaratıldınız. Yani Sadece bizim <laughs> sütü mü? Hayır. Ben bu adama kefil oldum, sen bana açık açık... Kefil olan aldın. <laughs> Hahahaha! <laughs> <laughs> Düşmek isterseniz abiniz, abiniz de gidin görüşün. Kanka mantıklı Neden? bir şey söyleyeyim mi? Ekmek yok. yediğin adama sen orada sopa kadarsan... Sopa ne girelim bana sen bana? Gire, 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 Vermisin de yersin o adamın ama ben sana onu atmayacağım. Evin anahtarlarını ver. Bak daha fazla uzat. Emin anahtarı ver de. Oradan, tamam Diyor. topla pılını pırtını, pırtını. istemiyorum. Ama dostluğumuz var ki. <laughs> <Şu>, Vietnam flash bekliyor şu Ben niye buradayım gibi. <laughs> Hamza, Hamza patlamış. Bu pezevenk de burada kola açıyor hala <laughs> da. Ya, ya, ya. Ortam yanıyor amına koyayım. Hala da kola içmeye çalışıyor Adamı, orada. Adamın adamın kola Adama seviyor ne diyorsun? Yok karakter. karakteri de. <laughs> İstiyor musun kardeşim? Gidersin onunla beraber. <laughs> E benim ama abi ben niye götü altına girdim? Sen ne olsan istiyorsun abi? 82 kertlük, 83 musul. Ben kötü yolum istemiyorum. Adam diyor ki benim canım yanıyor. Canım yanıyor sana sonra dik vuruyor. Ona katlanmak zorundasın. Üç <laughs> defa Kanka adam zaten yeteri kadar katlandı. Ya ben niye katlanmak zorundayım? Ya sen hangi videonda neyi yapacaksın? Allah. Lan üzerime benim zırh şeyini döktün lan. Aaaa! Yarıyor! Adam mamadın yangadın. Sen niye tıkladın? Sen niye mesela? Niye? Maç var akşam. Anladın mı? Ruhsal sıkıntıları... Adam mı? bütün derdi biz falan var. bırakın maç izleyeceğiz. Evde sürekli pis. Ne yani. alakası şimdi? Dolaşacağız normal mi burada? Şunu şu şekilde koymam. Mr. Miss mi geldi de pres makinesine koy? Bunun burada <laughs> durması ne, ne yani? Bunun bu şekilde... <laughs> ya bunu hayvan oğlu hayvanlar böyle koyar. Yani. Tam bir şey söyleyeyim. Anladın mı? Ama. Hayvan oğlu <laughs> pisler bunu koyar. <laughs> yani koyuyor. benim kanka düzen olayımı mı biliyorsun? Evimi emanet ediyorum eve ha. sahip çıkamıyorsun. Evin al, anahtarı bu. nerede? Ya al götüne sodan. Al, düzüm, al, al, Yok kardeş. Ya. Ben bu evde hizmetçi de değilim. De. Herkes kendi yediğini içtiğin kendi toplayacak dedin. Onu bunu kendin söyledin eve sahip çık dedin. Ama onda her buna tek başıma kimse bir yarra ameliyem adam. Tek böyle üçünün. Ezan asını ya küfe ediyor. Diyor. Kanka benim tansiyonum yükseldi bana ezan mezan diyemez. Şey bu adamın dilinin kemiği ne? yok. Ne yapacağını bilmiyorum. Bu adam papağanı da alır. Hacım <laughs> baba diyeceksin. Gece kartı Allah Allah. Ya, editlere bak kanka nereden geliyor aklına bunlar Çok ya. Kurban olayım. ya. de ya, değiştir onu. Bir de bak hırsız muamelesi Hırsız değil. Benim bu evde malım mülküm Aa, var. Dedi. Ben kaldım normal. Kanka sana biri hırsız deseyiz normal böyle mi kanka? Hırsız değil. Lan bu ne demek? Ben zaten... Ne umurumda ya. Al götüne sokarsın ya. Ya şu bunu... Hepsini götüne sokarsın. Al götüne sokarsın. Ya bunu da koyayım ya. Ben kuruyorum ne olacak? Kuruyorum. Çok iyi oynuyor yalnız. Çok iyi oynuyor yalnız. Oğlum harbi iyi oynuyor ya. Sağdaki işliğe bak sen Sanki Allah <laughs> bunlar Allah fena patlattılar Karnıma ağır girecek Hamza bir şey söyleyeyim mi Dark Souls bossuna bakarmış gibi bakıyor Şuna bakar mısın diye Company <laughs> Sözü Sözü bir durabilir sen sen ya, sen onu çıkarsanız ya. Çok yani. her şey için. Bak ama ben bu yükselişi Oğlum iyi hırsız oyunu cidden iyi oynuyor bu arada. Tam dostluğumuz da Tam bana hırsız diyorum ne dostum var. izleyiciler de beni linç etti diye adam siktir işte. Demek tamam, belki o zaman. Beyler yükseliş değil. Tamam kefil olun lan o zaman. Aga gak anlatılıyor yani her şey? Kanka ben ol. Bu adam yarın öbür gün birinin karısına kızına bakmayacak. Bak. Sen anladım. ne demek bak <laughs> Kimin karısına kızla yalmış şimdi. He? Yavaş dur. Ben şu, tamam, dur. Tamam. Sen beni bırak tamam. tamam. Ne var öyle? Oğlum ne kadar iyi oynuyorlar lan bu arada. Var, iyi oynuyorlar. Gitmek isteyen varsa gidebilir. ne ya? gerek var ama Bak karı kız namus mahmeti. Bak vizyadını. Ya, şey ya, ya sus namussuz ya. Amına koyayım çıkmazsam halle bak sen. Bu Onun parasını o, ver. vermeden git. Adamın din iman para olmuş amına koyayım. Mizdan Ne olacak? Niye bu kadar boğ? Niye ne amına okuyayım Ne bu boğ? Ne? Kanka evden çıkarmış. Nedir abi? Bone sarısı açıklama var bir de bone sarısı açıklama yayını. Ben istiyorum. Ben ne alaka? Kanka sakin ol kanka. Şu an sinirlisin. Tamam kanka. Madem istiyorsun gideyim. Bunun bedeli mergim. Hiçim hepinizi vurduk. Hiçim bir tane daha yolu çıkar. Hiçbir şey anlatamazsın. Bunun götü başı ayrı oynar. Sizi de ekmeğinizde etsin. Sehpanı da götüne son. Allah çarşını pazar etsin. İnşallah 105 milyon 200 milyon istedirsin. Ama adam olursun inşallah. O kadar mı söylüyorum? İnşallah. Beyler, Al güvenlik ya, de arıyor. Köpeğin oğlu. Kim titriyor kanka? Buyurun. Yaptığı iş mi ya? Tamam. Şikayet tamam. Kusura tamam. bakmayın. Kusura bakmayın. Daha dikkat edin. Hayır hayır bir sorayım. Olay ne? Ya, şu an ne, ne oldu? Bak cidden diyorum. Nerede, nerede çoktuk orada boklar mı? Sen niye böyle? Şey benim masamı kırdı. Yapsanıza biriniz şunun ikincisini yapın hadi. Tamam alırız yani e, sen. E götünüz yiyorsa şuraya bir tane çiz. Sigarayı bastın mı yüzüne? Tamam Görürsün. kanka ben de gidiyorum o zaman. Ben o kim? Ya, ya, Otur lan! yorum muhabbeti de böyle gözüküyor. Sokakta Abi, yüzüne e ne gözüküyorsun? Gözünü ne anlatıyorsun ben? sen? Tamam tam git sen. Hani. Çekmeye devam et o zaman. Tamam belki tam, tam, de gizlerde giriyoruz. Daha önce bana siktir git dedin zaten. Ben ne yapacağım? Tamam. beş video yoksun. 6. video sokakta yüzüne tükürecek mi? Ya kim tükürecek? Sen bunun <laughs> ya bilincinde olacaksın... <laughs> ...bu yolda yükselecekse ya ...ada bak gördün iti oğlu iti. hadi böyle, <laughs> <yükselmek istemiyorum. gülüyor> hani, <laughs> böyle yükselmek istemiyorum. Evet. Böyle yükselmek istemiyorsun. Helal olsun lan Hamza. Helal olsun lan Hamza. Helal lan Hamza. Nasıl yükselmek Hı -hı istiyorsun? Valla kardeşim? Vallahi ben de gidiyorum ya, ya. Geç otur. Bu ne kanka geç abi? Otur. Adam ne yaptı? Masamı kırdı. Adama neler dedi? Bu i̇nsan gibi konuşursun. Dersin ki birader bak ben... Tamam beyler insan gibi, gibi konuşuyordum. Konuşuyor tamam Furkan abi, gitti. Furkan'la beraber gitmek isteyen var mı? Ona göre yeni düzenimizden bahsedeceğim. Tamam Furkan'la beraber... Hayır bak Yani ya, bu Tamam ben şunu söyleyeyim. Arkadaşların kollaması çok hoş. Aynı şekilde devam edersin. Şimdi Mertcan'la Furkan iyi RP yapıyorlar abi şu an. Hem bir yandan da ekibi de test ediyorlar istemeden. Bu çok hoş bir şey. Aynen binler. Nabzını da ölçüyorlar yani hani bir yandan kışkırtma ama yani ekip bence çok iyi abi hepsi birbirinin şu an açıklamalarını dinliyor diğerinin arkasında duruyor böyle yapma falan bilmem ne çok hoş yani. Yeni bir düzen kuracağız. Tamam, Kalanla tamam. benim sizinle bir sorunum yok ki. Haklıysan bile demen lazım ki kardeşim videoda biraz daha sakin. Ha ha. Götü kaptan. Hayır siz öyle ki hareketlerine tavrına konuşmana biraz daha dikkat edin. Hani biz bir eğlence kanalıyız. Böyle bağırmaya çağırmaya sinirlenmeye gerek yok, bak öyle sik sik bakmıyor ki. Önceden konuştunuz abi. Benim oğlum. malıma niye zarar verip gidiyor oğlum? Bu adamla ben zaten konuştum ekipte olmayacağını. Tamam bak onun yaptığı yanlış ama senin de yaptığın yanlış. Lan ben, ben ne yaptım normal, yanlış? Konuşmadım. Bak, normal konuşmadı. Tamam ben yanlış mı yaptım? Bak sen de yanlış yaptın, ben yaptım. Evet, yanlış, evet yaptım. yanlış yaptım. Tamam niye buradasın? Sen ya? bu adamla konuştun mu? Yani? Yani? Niye buradasın o zaman? Ha niye burada bu? Korkanı istemiyorum, ne yapacaksın? Ya abi tamam da böyle konuş işte, bakın bak bitti. He bitti, tamam. Lan ne tamam adam? Ekiple ilgili de yeni düşündüğüm bir şey var. Onu konuşmaya çağırdım. Mermi çok zor bir şey değil. Ne mermi? Arasını sen ver bu çan kuşu bırak öldür. Yemek ki <laughs> yediğimiz masaya şunu yap. Tam ya tamam burada tamam. yedi tamam. kanka burada yedi. Yemek ki kavaklık böyle bura bura bir şey. Lan ne hali tamam, abi? Tamam sen Furkancı ol. Furkan e e abi diyorum. değil diyorum. Sen niye bana kabul aldın? Hayır yani. sadece soruyor. Ben sana ne yaptım? Ya bana bir şey... Ben sana ne yaptım? Ne yaptım sana? Senin kavga falan ya yani ben kadınla edip de yansıtacak, yansıtacak bir adam. Ben kavgasını aldatan <laughs> Laz müteahhit miyim ama? Ben de bunu sadece ben görmüyorum. Sıva gibi Erkin'den Jaga'yla yayınlarda neler dediğini duydum. İki de bir bunlar. İki TV promotu <laughs> <laughs> yapıyor Mertcan'ın videosunda. Onlar dedik öyle mi oldu? <laughs> Ekip içinde olan mevzuları biliyor mu bilmiyor. kamerada <laughs> ne görürse onu biliyor. Ya da ne bugün Furkan'ın bir olayından tweet attı bu adam. Kim kurtaracak oğlum beni? Arkasından olacağız. Sen o de çok Jari'in geldi baktı arkada Caner var tamam <laughs> yani, oldu. Arka planda neler gördüğünü biliyorum. Jari'in o surman Bu abi. Bu dünya titremez. Yeni ekip düzeni gelecek. Ne evet. evet. mobil bir şey mi geliyor abi? Normal bir şey. <laughs> mobil, mobil bir şey, bir şey. mi Tamam ben şu ciddi konumu konuşayım sonrasında gülelim eğlenelim eskiye dönelim. Senin <laughs> ona söylemiş olduğun kelimeler, onun yapmış olduğu davranışlar. canımızı sıkan şey <laughs> Çoğalama, mi? Çorabın samimiyeti beni bitirdi yalnız. Biraz küçüğümsem ama. Nasıl yok ki? Reset mantığım onu. Tamam onları unut. Nasıl? Ya yani gelin ama umut olmadı. Yani o zaman yapalım yapalım olmadı değil. Ya mesela anladım Bekir. Bak şunu anlatmaya çalışıyorum. Bu adam konuşmalı. <laughs> Niye ama? Ben abi? ne yaptım? Bir i̇nsan değil bu. İzlenmeye başlayınca bir şeyler değişiyor. Bu sözde de benzer tek bir şey yaşadım ben. O da Hamza bir kere story diyecekti. Kendi işim diye. Atmadı story. Vay <laughs> ama oğlum, oğlum çok üzüldüm lan. <laughs> tamam işin olabilir tamam ama. Abi şu zamana kadar kaç iş yaptın sen ya? <gülüyor> <gülüyor> <Aa>. <gülüyor> Oğlum dur lan. öbürleri rap yapıyor. Bunlar neden birbirlerine geçiriyorlar bir saniye dur kanka. Nasıl ya? Abi şuradan bir kol alarsa <laughs> kol alabilirim. Sen mesela niye kalem satıyorsun? <laughs> ya kral bak benimle alakalı olmadığını ben anlayabiliyorum. Ekipte misin? Ama yuma yok. Sevgi hayatta bu kadar amayı kaldırma Ekipteyim. Ekipten devam. Hepimiz şey, de devam. Değişmemiz gerekiyor şu anlamda. Kalite anlamında, prodüksiyon anlamında. Lambur lumbur gidip de bir şeyler çekerek bir yere kadar. O doğallığımızı da kaybetmememiz gerekiyor. <laughs> Anneni çekiyor musun? Güzel yaptın. İyi dedin. Hayır. Doğallık İyi. önemli bu arada. Harbiden doğru söylüyorum. Ne, i̇lk şarjı mı bu adam? Oğlum salak mısın? Bence de Oğlum bir şey diyeyim, şey Makara şimdi burada kışkırtma falan çekiyordu. Cidden mesela ben Mertcan Barlar'ı izlemeye benim o doğallık yani. Çok random bir şekilde gittikleri evet. için şey izliyorum ha, ben. Ay ay gelirimizden vereceğiz. Fenomenlerle video çekmemizi sağlayacağız. Ahmet Can Dündal olsun. Rayman belki bir video gelir. Rayman hayalde mi bilgisayarın? Hayalde. Aa aa aa. Bu adam Rayman'la zaten video çekti. Ne şey zamanlarında <gülüyor> çektim. Ne konu bakımında. Bu kalladı var. Yapılmayacak şeyler. Küfür istemiyor adam. Normal. Yükleniyor mu? <laughs> bitten hiç etmeyeceksin. Hiç. Hiç. Doğallığımız yani kaçıyor. Kanka, şey kanka, doğallık küfür değil. Ortamda da nasıl değil ya? Bir ya? Kanka, küfür ya. Abi neden bir buçuk x'e konuşuyor? Kanka git galiba xqc'ye falan dönmeye başladım ya ben. Çe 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 çe. Lo lo çe falan i̇şte bir demin. Başı şey. Pozu deride değilsin. Yükseldik 2 milyon aboneye çıktık. Biz amına koyup etilerdeki bebektekiler miyiz? Bir şeyler ciddileşiyor bunu anlatmaya çalışıyorum. Artık ekip üyeli olarak. Abi bir şey söyleyeceğim. Yanlış anamadı. Bütün ekip boka basıp eve geldi kanka? Neden herkesin çorapları? Dur şu. Kameramı da sol üstte de alayım da çocukları da bloklamayayım. Ya Herkesin çoraplarının altı sipsiye şey, oğlum yani bu ne? Konuşurken dediler insan gücü lazım olacak. Ben ekip yapar dedim size sormadım işte şimdi. Kusacağım. Yani. Haftanın 5 günü şirkete gideceksiniz. Temiz gibi yapacağız ama. Çayar. O çay da çay. Mesela Ahmet Can dün daha video şey çekecek. Kamera tutma takılma. Ya, <laughs> <laughs> bu olan mıyız biz oraya gideceğiz? Ben ne alakası var yani. bu buraya geliyorsun şamar olan mısın? Hayır bu ben. Ha ben Ahmet. Ben emsene sattın mı bizi ne yaptın? Ben yani. hepinize bir iş sağladım. Bu kızla video çekeceğiz mesela. İlla görmüşsünüzdür. <laughs> Bu adam mesela okuyor. Bu adam ders veriyor. Ha, ha, Benim baktım ne Ben okuyor. Verdiğin ders boks dersi Tuğban diyor. Adam sana diyor ki şu kalp adam yok ama seni orada. Sen de böyle böyle yapıyor. Lan, Kaç adam... kere ka geldi kanka ilahi yüzüm oldu. Eskort gibi bir şey yani. Ne alakamına <laughs> alak <laughs> koyayım? Alak özel ders veren öğretmenler de eskort o zaman. Matematik öğretmeni de eskort o zaman. Oğlum dayak mı yiyor özel ders veren adam? 600 lira verip seni dövebiliyoruz biz. Bu senin ah, hiç mi zor değil? Ya bir bakın oğlum herkesin adam gibi işi. Bu adam kalem satıyor. Bu musun sen delikanlılığın bu mu geçmişin bu mu senin? Bugün kalem sen yarın mendile kadar gider bu iş. Komik <laughs> şey değil, değil oğlum var. <laughs> hiç gelecek kaydınız yok mu? Var. Tamam bunu kaldırıyor İyi bir para. Giriş ücreti bu aynı zamanda Ahmet Can Dündar'la da herkese tanışacak. Sadece gittiğin zaman çay verecek. Ne alaka ya? Çay isteseler götürmeyecek. Götür. Yani. Eline mi yetişecek? <laughs> ben size böyle bir iş buldum. Tamam kanka tamam, ben reddim. Red çalışmıyorum. Oğlum yok. bir tamam. şey söyleyeyim mi? Sen... Fena kışkırtıyor bu arada. Mertcan Bar harbiden iyi zorbaymış. Ben şu an onu fark ettim. Cidden zorbalık konusunda kaliteli bir zorbaymış bu arada. Yok. Kimse çalışmıyor. Yok. Sen ne sen niye çalışmıyorsun? Okulum var. Yani. Hem okulum var ok. hem de ben şirket altına girmek niye bir emir altına gireyim? Siz emir kalmadan siz özgür gibi etmişsiniz. İnsanın <laughs> amına koyuyor. Dinde çalışan adam desin ki ben insanım ben kasaya bakmıyorum. Ama onların böyle o, bir imkanı i̇mkan yok. İmkan kalmadı. Ben şu an şirketteyim. Şirkette diyor ki 2000'le devam edememek için bu lazım. Biz yoksak ne olacak? Tamam 2000'le devam edelim. 2000 de gelmiyor. Oğlum siz yoksanız bir süre adam var. İyi e, tamam onlar e, da de devam ediyor. Tamam devam edelim. İç sürüsü rahatsız oluyor diye güneş doğmaktan bahsediyor geçmez ha, Allah yoldan Geri kalan 6 gün amına koyayım. gün benlesin. 2 gün işte her yan Örnek veriyorum. Onların çekimlerine 2 gün. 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 Tamam, çekim ben gitçesin ne diyorsun? Sonra kanı şey mi yapacak? Bu topladı. Ben Ahmet dedim efendim. Ben Ahmet dedim efendim. Hayır ben okulu okuyup ne olacak? Özel üniversiteden kim sen? Beş, git Hı -hı. Sen Beş gün gitçen ha Sen diploma mı özel üniversiteden seni öldürürler lan. Bu kimi iki, i̇ki gün var. Hani duracağım. Arkasında kamera tutup ışık tutup Mertcan varın kanalın önünde de miza yap komedi yapmak hoş bir şey. Sen miza komedi yapıyorsun. Yapmıyor Yapmıyorum. Siz komedi yapmıyorsunuz. Kovanım sen iki kelime kovamaz. Ne alakam sen dayak yersin. Max anladın mı? Evet. Farklı ya dayak da yemeği. Ya da alnın nakıyla gideceksin. Ekmeğini kazanacaksın. Adam ek gelir burada ya. Ben bir yiyeceğim. Normal bir iş bu. Kimseyle Hamza İdalcı bu ekipte de demeyecek sana. Arka tarafta oturacağım. İşini yapacaksın, Siktirip gideceksin. Git git. Tabunu... Birine köpeklik yapmıyorsun. Alnın ben... çalışıyorsun. Senin baban ne iş yapıyor? Ben... Senin turizm <laughs> şey işi. Sadece şunlar var işte. Yani. Yapıyorum. Mesela bunun babası çalışınca mesela birinin emri de köpeklik mi yapıyor? Hayır. Ee, abi ben ben şunu söylüyorum. Baban turizm yapıyor şey Evet. Nereye turizm? Kon kon tur otobüsü. Konya'da ya otobüs. Hamur açma evet, videosu. Evet. Dizcinin hamur açma, videosu. <laughs> Her şeyi birlikte yapıyorsak bunu da birlikte Tek bir Telefon mu Oynuyor <laughs> adam. Amasya'da da deprem olmuş. Bekir bir şey söyleyeceğim. Şu Dizcinin hamur açma videosu var mı ya sende? Kaşşaklarını böyle saatler boyunca avuçladığı bir tane video vardı. Onu bulursanız bana atsanız ya. ben bir kere daha bakacağım Dakika. ona. Da evet. Kaç? Dört buçuk. İyi mi kötü mü? Hadi tamam kabul et benim burada durmam neyi sorun? Gider misin? Burada durmam neyi sorun yani? İstemiyorum. Tamam kanka o zaman. Benim evim. burada durmam sorunmuş yani. Ne ben... zorbalıyor yalnız yani var ya. Abi, ya. bir şey, şey yapar şu bak, an. Bak ne zorbalıyor var ya şu an ne zorbalıyor görmeniz gerekiyor. Şu an fena zorbalıyor, fena toksikliyor şu an. Değil mi yani? Kanka ben arka planı gördüm. O İbrahim Tilaver'i gördüm. Ben bu dünyayı ve içindeki her şeyi istiyorum. <laughs> tamam. Ben de Tamam. Yetmiyor mu? Onun? İç oğlu içler rahatsız oluyor diye de güneş doğmaktan vazgeçmez. Yap 20 tamam, tamam Söyle, Anladık artık. Yeni 10 abi. milyar doların olsun. Şurada amına koyayım hastalık geçir dersin ki sikim bütün para balı dersin. Vay be. Ya. çok Anladım. büyük konuştum. Bir işte zaten sağlığın da yerinde kaldı. Tamam, herkesi. Ne yapacaksın? Tehdit mi <laughs> ediyorsun lan beni? <laughs> amına koyayım çocuğu. <laughs> Sikerim tam, ben. Tamam ne oluyor? Olur çatlasınlar. da değil mi? Durum sen Bir şey söyleyeyim mi? Bir aparkat çıkartır. Harbi söylüyorum bak ortam ciddileşirse fena vurabilir. Tamam, ya boks soruşu çıkartır. Çıkan kendini tutuyor baya. Öyle dövüşçüsü oğlum. diye kıyısın. Ama dövüşçü kanka dövüşçü sabrı vardır ya bunda. Bu girmez hemen mesela. Bunu saatler boyunca ancak böyle toksiklemen görüyor. Anca görüyor. Şansımı iptal yani. etmem teplerine girme. Kafanı ezdim ha mi? Hayır. Şansımı iptal etmem. Hadi patlarsın oğlum. Tamam. Tamam, Hadi. tamam ya tamam. <laughs> Salak Malma dışı sikte bir şey, şey, dozan arkadaşın yanında köpek. Yeter lan. lan. <laughs> oğlum otursana şu. Sik otur lan. Siz de böyle yarmak gibi oturun. Adam sizin yüzünüze baka baka hakaret etsin. ama. ki gidersin şey, bir oğlum bir böyle satar mı? Hiç bir kimse kalmadı. Kimse seni <laughs> izlemeyecek. Sen ne yapmaya devam edin? Kardeş git 600 lira. Ben şey, evlerde daha yağlı kesiyormuş. Bana kodumum şimdi. Demek ki bu lige göre değilsin. Ben adam akıllı gider dayağımı da yerim. Adamı da atarım. akıllı Ama en azından de. gidip de böyle milli adam da değilsin akıllı da değilsin. Bu kaç kere eve gelmedi mi? Bekir bence Olsun. fena. Gözüşü Bekir fena de, patlayacak bence. Etrafındaki insanları kaybedeceksin. Bekir fena patlayacak. Bir amına kodum köpeği seni. Bir Grayson tabul hocasında da benim cin toniğimi aldığından beri ben ayarım Bekir'e. Bir Grayson cin toniğimi içmişti Bekir benden abi senden alıyorum demişti. En son locada sanki sanki club denilirken benim cin tonayımı almıştık kanka Bekir. Şu anda konuşmak tamam. bir şey değil o. O Okey o zaman nasıl istiyorsan kanka. Çünkü sen iyi değilsin. Yüzlerini de Gider misin karşıma istemiyorum. Çıkıyorum zaten Kamp de. çık defol git. Sen sorun o değil. Defol mi? git. Salaktan bir defol, defol git. Köpek gibi geç. <laughs> Bak benim sabrım var. Gel gel doğru konuş hadi. Al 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 çatın. Sabahtan beri susuyorsan Al al çatın. Tamam mı? Doğru konuş. Ya, ama tam doğru. Hadi bak bak. Amına koyayım. Tamam. Adam ne diyor? Sen yapacaksın amına koyayım. Yapıyor ha? Ne? Kurmalar hayır tetikçisiniz. Anneyi çötür. O Bir sikime sapolama. Olma, olma. Adam seni hiç bulamıyor. Olma köpeğim. Gel. yapma. Biz Söner! Yapma. Yapma. ya <laughs> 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 bir şey söyleyeceğim. Bari birbirinize girediniz. Masadan ne istediniz? Bak bir şey söyleyeyim mi? En iyi rol play'i masa yaptı kardeşim. Masa sabahtan bir ikiye bölündü ağzını bile açmadı. Bir kere bile IC, OC hiçbir şey yapmadı yani. Ma <laughs> <laughs> masa fail <art>. <gülüyor> <gülüyor> Ha Evin haline bak. Bana tezgah yapıp cennet <laughs> geçirttiniz. O kavga nereden ateşler? Dayak yemesi gereken ben değil miydim burada? 8 born alımları açılmıştır. Sonrası oldu peki? 8 born alımları açılmıştır. Yorumları merak ettim. Bekir iyi satmış sonda tam Konyalı ücret yapıyor. <laughs> Bekir ne yıl adam. <laughs>